Bir soru bir bilgide bugünkü kavramımız balbal. Balbal ile ilgili geçmişte sorular geldi. Yine gelebilir sevgili arkadaşlar, dikkat. Sorumuzda diyor ki Türklerde görülen balbal anlayışı yukarıdaki alanlardan hangileri ile eşleştirilebilir, ilişkilendirilebilir? Dikkat! Balbal sanatı gösterir çünkü heykel. Türklerdeki ilk heykel örnekleri. Dini yansıması vardır, ahiret inancıyla ilgilidir. Dikkat, anlayış şu: kişinin hayattayken öldürdüğü düşmanlar diğer dünyada ona hizmet edecektir. O kadar balbal dikilir. Demek ki dinle de ilgili. Üç, kahramanlığı yansıtır. Çünkü kişinin hayattayken öldürdüğü düşmanlar kadar başına balbal dikilir. İşte bu yüzden cevabımız Edirne'dir. Bu tür sorular gelebilir. Yukarıdakilerden hangileri Türklerin atı evcilleştirip kullanması ile doğrudan ilgilidir diyor. Dikkat edin, Türklerin atı evcilleştirip kullanması bir, göçlerin kolaylaşmasına neden olmuştur. Özellikle at arabasını da kullanmaları. İki, savaşlarda başarıya, başarıyı getirmiştir. Dikkat edin arkadaşlar, Türkler savaşçı, savaşçılıkta hızlarıyla ünlüdürler. Bu çok önemli bir nokta. Peki üçte ne var? Teşkilatçılık. Teşkilatçılık arkadaşlar doğrudan atla ilgili bir kavram değil. Türklerin göçebe yaşamlarıyla ilgilidir. Göçebe yaşam teşkilatçılığı geliştirmiştir. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki, o da C seçeneğinde olacak. Bu sorumuzda Orta Asya ile ilgili aşağıda verilen neden sonuç ilişkilerinden hangisi yanlıştır diye bir soru. ÖSYM'nin çok sık sorduğu soru tarzlarından biridir arkadaşlar. Dikkat! Birincide verilen ikincinin nedeni olacak. Bu noktada A'ya bakıyoruz hemen. Ani iklim değişiklikleri göçlere neden oldu mu? En önemli sebepti. Evet. B'ye bakıyoruz arkadaşlar. Hayvancılık, dericiliğin gelişmesi. Hayvancılık hem dericiliği hem de dokumacılığı geliştirir. Doğru. C'ye bakıyoruz. Göçebe yaşam, teşkilatçılık, zor şartlar, teşkilatçı, örgütlü olmayı gerektirir. Doğru. D'de ne diyor? Kut anlayışı cihan hakimiyetini getirir. Evet arkadaşlar, kut anlayışına göre Tanrı tüm yeryüzünü yönetme hakkını verir. Doğru. E seçeneğinde ne diyor? Pamuk üretimi dokumacılığı getirir. Hayır. Türklerde dokumacılık hayvancılıktan dolayıdır. E seçeneği. Uygurlar arasında Maniheizm ve Budizm dinleri yaygınlaşmıştır, yayılmıştır. Bu durumun diyor Uygurlarda alanlarından hangilerine, hangilerinde değişikliğe neden olduğu söylenebilir. Bakın, değişikliğe neden olacak.
Bir, sosyal hayat değişmiştir arkadaşlar. Göçebelikten yerleşik yaşama geçmeyi sağlamıştır. İki, beslenme alışkanlıkları, dikkat edin. Bu dinler et yemeyi özellikle yasaklıyordu, savaşmayı yasaklıyordu. Dolayısıyla beslenme alışkanlıkları değişecek. Üç, sanat. Dikkat arkadaşlar, Budizm heykel, Maniheizm ise resimde gelişme göstermiştir Edirne. Türklerin İslam Devleti ile komşuluğu Hazreti Ömer döneminde başlamıştır. Hazreti Ömer döneminde aşağıdaki devletlerden hangisinin yıkılması İslam Devleti ile Türklerin komşu olmasını sağlamıştır? Dikkat arkadaşlar, tek tek bakıyoruz. Bizans Devleti Osmanlı yıktı. İslam Devleti ile alakası yok. Anadolu'da Avar Devleti Karadeniz'in kuzeyinde, İslam Devleti ile ilgisi yok. Sasani, burada duralım arkadaşlar. Sasani Devleti İran'da ve İran coğrafyası İslam Devleti, Devleti ile Türklerin tam arasında. Cevabımız İran'ın ele geçirilmesi Sasani Devleti'dir. Kubilay Çin'de, Trabzon Anadolu'da. Hazreti Osman ve Emeviler dönemlerinde İslam Devleti'ni Kafkaslar'da durdurarak İslam'ın Kafkas coğrafyasına yayılmasını geciktiren Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir? Dikkat edin. Buradaki anahtarımız Kafkaslar, Kafkas coğrafyası. Tek tek bakıyoruz. İtil Bulgarları. Özelliği ne arkadaşlar? İlk Türk İslam Devleti. İtil Bulgarları değil. Türk İşler. Türk İşler'in özelliğine Türk İşler de İslam Devleti ile savaştılar. Ama nerede? Orta Asya'da. Dikkat edin arkadaşlar. Göktürkler, Göktürkler İslam Devleti ile İran'ın fethinden sonra komşu oldular ama bir mücadeleleri yok. Hazarlara bakıyoruz. Evet, Hazarlar hem Hazreti Osman döneminde hem de Emeviler döneminde Kafkas coğrafyasında İslam Devleti'ni durdurdu. Bir de Karlukluları söyleyelim. Karluklular Talas Savaşı'nda İslam Devleti'ne yardım. Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'nun fethini hızlandırmak isteyen Sultan Alparslan, fethedilen yerler fethedenindir anlayışıyla hareket etmiştir. Evet, biz bu anlayışı biliyoruz. Ne diyor? Bu durum aşağıdaki kavramlardan hangisiyle açıklanır? Tek tek bakıyoruz. Divan-ı Mezalim. Neydi Divan-ı Mezalim? Selçuklularda en yüksek yargı organı şikayet makamıydı. Bu değil. Kılıç hakkı. Evet arkadaşlar, kılıç hakkı fetheden komutana verilen topraktır. Cevabımız kılıç hakkı. Diğerlerine bakıyoruz. Yine de ikta sistemi toprak sistemi, iskan politikası yerleştirme yurtlandırma, fütüvvet ise ahilik teşkilatının temelidir.